Merhabalar sevgili arkadaşlar. sekizinci ünitenin soru çözümlerine devam ediyoruz. Tanzimat Edebiyatı'na baktık. Servet-i Fünun Edebiyatı'na baktık arkadaşlar. Şimdi Fecrati'deyiz. on üçüncü test Fecrati dönemi Türk Edebiyatı'nın genel özellikleriyle alakalı bir testimiz olacak. Hadi hazırsanız gelin hemen testimizi çözmeye başlayalım arkadaşlar. Evet değerli gençler, birinci sorumuz. Hangisi Fecrati topluluğunun oluşum nedenleri arasında gösterilemez demişiz arkadaşlar. yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyet'in ilanıyla sosyal alan ve sanat alanında rahatlamaların yaşanması. Evet, bu durum gerçekleşince arkadaşlar edebi topluluklar biraz daha rahat hareket etmeye başladı. Fecrati topluluğu için bunu söyleyebiliriz. Genç kalemler etrafında toplanan milli şairlere alternatif oluşturmak istenmesi. Bu bir dursun. Genç şairlerin birlik oluşturup seslerini geniş kitlelere duyurmak istemesi. Doğrudur. Özellikle Ahmet Haşim gibi. Servet-i Fünun sanatçılarının yerine geçme arzusu. Fecraticiler hep bunu söylemişlerdir arkadaşlar. Biz Servet-i Fünun'dan daha iyi olacağız diye. Edebi hayatta yeni bir devir başlatma arzusu temel gayelerinden bir tanesi de budur. Fakat B'ye döndüğümüz zaman genç kalemler etrafında toplanan milli şairlere alternatif oluşturmak istenmesi. Hiçbir zaman böyle bir amaçları olmadı. Fecraticilerin kronik problemi Servet-i Fünunculardır arkadaşlar. Milli edebiyat şairleriyle bir e, rekabet içerisine girmemişlerdir ki zaten e, Fecrati'nin etkisi bittikten, hani bitmesinin sebebi milli edebiyatçılar. Yani süreç olarak milli edebiyatçılar biraz daha sonra gelecek. iki. Fecrati topluluğu ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? yirminci yüzyılın başında Türk edebiyatında oluşan ilk edebi topluluktur. Doğrudur. Doğrudur. Bir beyanname ile kendilerini edebiyat camiasına tanıtan ilk topluluktur. Arkadaşlar Türk edebiyatında böyle iki tane önemli nokta vardır. <clears throat> Cumhuriyet'ten önce genel olarak tüm Türk edebiyatı içerisinde bir beyanname ile kendilerini tanıtan ilk topluluk Fecraticiler. Cumhuriyet dönemi edebiyatında da böyle bir grubumuz var. Yedi Meşaleciler, ama onlar tüm Türk edebiyatında ikinci olarak karşımıza çıkıyorlar. Servet-i Fünun geleneğiyle yetişmiş sanatçıların oluşturduğu bir topluluktur. Evet, çünkü gençlikleri, çocuklukları falan hep Servet-i Fünun döneminde e, geçecek arkadaşlar bu adamların. Topluluk dağıldıktan sonra çoğu sanatçı milli edebiyat taraftarı bir tutum sergilemişlerdir. Evet, işte Refik Halit Karay gibi isimler falan milli edebiyat saflarına geçecekler. Şiir türünün düz yazı türünün gölgesinde kaldığı bir edebi süreçtir demişiz. Hayır arkadaşlar, burada şiir türü daha önemli. Yani romandan vesaire daha önemli ki zaten e, Fecrati topluluğunun en kıymetli sanatçısı Ahmet Haşim. E, Ahmet Haşim neyle ön plana çıkıyor? Şair yönüyle ön plana çıkıyor. O zaman Edirne'de bir yanlışlık söz konusu.
Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Bakalım. İkinci Meşrutiyet'in ortaya çıkardığı özgürlük ortamını fırsat bilen şairler yirmi Mart bin dokuz yüz dokuzda Hilal Gazetesi'nde ilk toplantılarını yapmışlardır. Doğrudur Fecrati için. Grubun ismi olarak Faik Ali'nin tavsiye ettiği Sina-i Emel beğenilmeyince Ahmet Haşim'in teklif ettiği Fecrati kabul edilerek grubun ismi oldu. Burada bir bilgi yanlışlığı var arkadaşlar. Cevabımız iki olacak. Hemen ne olduğunu söyleyeyim size. Ee, Sina-i Emel ismini Ahmet Haşim öneriyor. Kabul edilmiyor. Faik Ali'nin ortaya attığı Fecrati fikri kabul ediliyor. Yani orada Ahmet Haşim'le Faik Ali'nin bir yerini değiştirmemiz gerekiyor ki bilginin doğruluğu sağlansın. dört. Aşağıdakilerden hangisi sanat şahsi ve muhteremdir anlayışının Fecrati topluluğu üzerindeki olumsuz bir yansıması değildir? Bakalım. Topluluk üyeleri belli bir sanat anlayışı etrafında <clears throat> birleşememiştir. Gayet de olumsuz bir etkisidir arkadaşlar. Çünkü sanat şahsi ve muhteremdir dediğinde herkes ayrı telden çalıyor. Yani ortak bir ses, ortak bir söylem oluşmuyor. Bu da olumsuzluktur. Kişisel beğeni esas olduğundan dolayı edebi kalitesi değişken eserler ortaya çıkmıştır. Evet, muhakkak öyledir. Yani mesela çok kötü bir eser yazılmıştır fakat beğen, belli bir kesim beğenmişse veya bir sanatçı beğenmişse bunu, e tamam abi iyidir. Tamam da bu şekilde edebi eserler arasında bir dengesizlik durumu ortaya çıkıyor. Bu da olumsuz etkilerden bir tanesidir. Tüm sanatçıların eserlerine ve söylemlerine saygı duyulduğundan eserlerin eleştiri yoluyla geliştirilmesinin önü kapanmıştır. Bütün eserlere saygı duyuyorsak, bütün yazılanlara saygı duyuyorsak eleştiremiyoruz demektir. E, eleştiri olmayınca e, edebi eserin eksik yanları veya iyi yanları ortaya çıkmıyor. Bu nedenle de düzeltilecek veya geliştirilecek noktalar da görülmüyor. O zaman da edebi eserler gelişmiyor haliyle. Bu da olumsuz bir yandır. Genç kalemlerin güçlü isimlerinin ortaya koydukları milli edebiyat fikrine tezat oluşturmuştur. Arkadaşlar bu e, bu söylem olumsuz bir etki değildir. Hani sonuçta kendi fikri düşünceleri, kendi sanat anlayışlarıdır. Bu yani genç kalemlerin milli edebiyat düşüncesine e, karşı çıkmaları veya bunlara tezat oluşmaları bu olumsuz bir etki değildir ki. Kendi sanat anlayışlarıdır. Değil mi? E'ye de bakalım yine de. Sanatçıların aralarında uyumsuzluk yaşanması ve zaman zaman tartışmaların çıkması engellenememiştir. E tabii ki sanat şahsi ve muhteremdir. E o zaman herkesin kendi sanat anlayışı vardır. E çatışmalar ortaya çıkacaktır değil mi? Bu da olumsuz bir etki olarak karşımıza çıkıyor.
beş. Hangisi Fecrati beyannamesinin içeriğiyle ilgili söylenemez? Bakın, beyannamenin içeriği, beyannamenin içeriği. Batı edebiyatını Türk edebiyatına tanıtmak. Evet, beyannamenin önemli unsurlarından bir tanesiydi. Batı'daki önemli eserleri tercüme ederek Türk edebiyatına kazandırmak. Doğrudur. Servet-i Fünun sanatçılarının ortaya koydukları edebiyattan üstün bir edebi zevk oluşturmak. Fecraticilerin böyle bir zihniyeti var. Fakat beyannamenin içerisinde bu yazıyor mu? Bu bir dursun. Fikir tartışmaları yoluyla kamuoyunu aydınlatmak, topluluk üyelerinin eserleriyle bir kütüphane kurmak. Bu da amaçlarındandır arkadaşlar. Ekstradan genç şairleri yetiştirerek e, bir edebi fulya yaratmak. Bu da e, amaçlarından, Fecrati Beyannamesi'nin içerisinde yer alan unsurlardan bir tanesi. Lakin Servet-i Fünuncuların, Servet-i Fünun sanatçılarının ortaya koydukları edebiyattan daha üstün bir edebi zevk oluşturmak gibi bir ibare beyannamenin içerisinde geçmiyor değerli dostlar. Fecrati topluluğunun kısa sürede dağılmasının nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Bakalım. İstibdat döneminin getirdiği sosyal ve siyasi baskılar. Bu bir dursun mu? Topluluğa önderlik edebilecek deneyimli birinin bulunmama, bulunmaması. Evet, e zaten nasıl önderlik etsin ki? Sanat şahsi ve muhteremdir diyorsunuz. E o zaman burada bir önder çıkması çok zor. Balkan Savaşları'ndan dolayı e, ilkelerini uygulayamamaları. Evet, çünkü ülke e, yangın yeri arkadaşlar. Balkan Savaşları var, işte sürekli bir toprak kaybı yaşıyoruz. E, ortalık bayağı kaotik bu dönemlerde. Kendi aralarında ortak bir edebi zevk oluşturamamaları, Genç Kalemler Dergisi'nin Türk Edebiyatı'nda daha etkin olması pek tabii ki. İstibdat döneminin getirdiği sosyal ve siyasi baskılar fecraticileri ilgilendirmiyor. Zira fecraticilerin ortaya çıktığı dönemde istibdat çoktan bitmişti. Arkadaşlar, meşrutiyet ilan edilmişti. Aşağıdakilerden hangisi Fecrati toplumunun sanatçılarından değildir? Topluluğun sanatçılarından değildir. Ahmet Haşim zaten en önemli sanatçı arkadaşlar burada. Emin Bülent Serdaroğlu, Tahsin Nihat da dönemin önemli sanatçılarından. Arkadaşlar Faik Ali Ozansoy da bu topluluğun içerisinde. Fakat Yusuf Akçura Fecrati topluluğunun içerisindeki bir sanatçı değildir. Daha milli edebiyata yakın bir portföy çizer. sekiz. Cümlelerden hangisi Fecrati dönemi şiirle ilgili doğru değildir? Şi- şiirler sanat için sanat ilkesiyle yazılmıştır. Doğrudur. E, sanat şahsi ve muhteremdir. Aruz ölçüsü terk edilmiş, hece ölçüsü kullanılmıştır. Bu bir dursun mu? Serbest müstezat, sone, terzerima, nazım şekilleri kullanılmıştır. E zaten Servet-i Fünun'da biz bunu çok ciddi bir şekilde başlattık değil mi arkadaşlar? Serbest müstezatı zaten Tevfik Fikret kullandı. Soneyi, terzerimayı falan da kullanmaya başladık. Devam ediyor yani. Kulak için kafiye anlayışı benimsenmiştir. Evet, o Recaizade Mahmut Ekrem'in ortaya koyduğu batılı sanat anlayışı, batılı şiir, kulak için kafiye anlayışı hala devam ediyor. Sembolizm, Parnasizm ve empresyonizm akımlarından etkilenilmiştir. Evet, Piyale, Göl Saatleri, Ahmet Haşim'in bu akımlar etkisiyle kaleme alınıyor. Fakat B'ye döndüğümüz zaman, yani ikiye döndüğümüzde aruz ölçüsünü terk etmişiz, hece ölçüsü kullanmışız diyemeyiz Fecr-i Ati için arkadaşlar. Aruz devam ediyor hala. Ee, ne zaman terk edeceğiz? Milli Edebiyat dönemiyle birlikte. Cevabımız Bursa. Fecr-i Ati topluluğundaki edebi ürünlerle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir diye sormuşuz. Bakalım. Roman ve hikayede büyük gelişmeler yaşanmış. Batı standartlarında romanlar yazılmıştır. Kim yazdı? Fecr-i Ati'de yok arkadaşlar böyle bir adam. Bunu geçtik. Servet-i Fünun'da vardı. Tiyatro tıpkı Servet-i Fünun'daki gibi önemsizdir. Teknik anlamda birkaç zayıf eser dışında bu anlamda pek faaliyet yoktur. Arkadaşlar bakın. Baskı dönemi sona erdi, istibdat sona erdi. Ee, Servet-i Fünun'da ötelenen, yani geliştirilmeyen tiyatro Fecr-i Ati'de yukarıya doğru bir eğilim sergiledi arkadaşlar. Fecr-i Ati döneminde tiyatro son derece önemlidir. Özellikle e, modern tiyatronun e, üstadlarından sayılan Avrupalı Henrik Ibsen'in tarzında onun etkisiyle ciddi tiyatro eserleri vermeye başladık. Yani bu dönemde tiyatro son derece etkilidir. Buna ulaşamayız. Öğretici metinler alanında genellikle anı ve gezi yazıları kaleme alınmıştır. Arkadaşlar yani e, anı, gezi daha farklı eserler de söz konusu. Yani sadece anı ve gezi diyemezsiniz. <clears throat> Artı gezi yazısı falan son derece azdır. Buna da ulaşamayız. Dönemin tüm ürünlerinde Türkçülük akımının etkisiyle sade bir dil kullanılmıştır. Türkçülük akımı yok Fecr-i Ati'de, Milli Edebiyat döneminde. Bitti. Roman ve hikaye şiirin gölgesinde kalmış. Böylece dönemin en önemli edebi ürünü şiir olmuştur. Evet, Ahmet Haşim yazmadı roman hikaye, girmedi o toplara, şairdir. Arkadaşlar. on. Hangisi Fecr-i Ati topluluğu dağıldıktan sonra sanat anlayışını değiştirmemiştir? Arkadaşlar, Refik Halit Karay Milli Edebiyat'a geçti. Hamdullah Suphi aynı şekilde. Mehmet Fuat Köprülü o zihniyettedir. Yakup Kadri gene Milli Edebiyat. Fakat Ahmet Haşim hayatının sonuna kadar Fecr-i Ati zihniyetini devam ettirdi değerli dostlar. Fecr-i Ati topluluğunun amaçları arasında gösterilemez. Bakalım. Batı medeniyetinin temeli olan edebi eserleri Türkçe'ye kazandırmak, güçlü bir edebiyat ortamı oluşturmak temel amaçlarından birisidir. Batı ülkelerine öğrenciler göndererek yeni edebi gelişmeleri yurda getirmek. Hiç böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Batı'da kendileri gibi faaliyet gösteren edebi topluluklarla ilişki kurarak fikri alışverişlerde bulunmak, fikir alışverişlerinde bulunmak doğrudur. Edebiyata meraklı ve edebiyata yetenekli gençleri bir araya getirerek onları eğitmek, az önce de söylemiştik.
Fikir tartışmalarıyla edebiyat konusunda halkı aydınlatmak. Bu da vardır arkadaşlar. Fakat Batı'ya öğrenci gönderip oradaki fikir akımlarını, edebiyat akımlarını alıp getirelim gibi bir dertleri hiçbir zaman olmadı. Böyle bir gayeleri de yoktur değerli dostlar. Peki. on iki. Servet-i Fünun dergisinin bin dokuz yüz bir yılında kapatılmasından bin dokuz yüz dokuzda Fecr-i Ati'nin kurulmasına kadar geçen sürede herhangi bir edebi hareketin görülmemesinin temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Bakın sekiz yıllık bir boşluk dönemi var. bin dokuz yüz birde Hüseyin Cahit Yalçın'ın arkadaşlar Edebiyat ve Hukuk makalesi nedeniyle Servet-i Fünun dergisi kapatılıyor. sekiz sene bir boşluktan sonra bin dokuz yüz dokuz yılında Fecr-i Ati, e, ortaya çıkıyor. Bu aradaki boşluğun sebebini sormuşuz arkadaşlar. Temel sebebi Balkan Savaşları'nın başlaması, başarılı sanatçıların yetişmemesi, Osmanlı ekonomisinin çökmesi, sanatçıların Batı ile ilişki kuramamaları değil. İstibdat devam ediyor. Abdülhamit'in baskı dönemi devam ediyor arkadaşlar. Bu nedenden dolayı herhangi bir edebi topluluk piyasaya çıkamadı. Pekala sevgili gençler. Ee, sekizinci ünite Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı içerisinde Fecr-i Ati ile ilgili ilk testimizi de çözmüş olduk. on üçüncü testimizdi bu. Değerli dostlar, on dördüncü testte yine Fecr-i Ati dönemiyle devam edeceğiz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki testte görüşürüz.